Herkese merhabalar. Öncelikle bu tür videolar paylaşmaktan oldukça zevk alıyorum. Çünkü birçok insan cildinin temiz olduğunu ve bakıma ihtiyacı olmadığını sanıyor. Bu video ile ne kadar yanıldığını anlatmak istedim. Cilt altında biriken sebum yani yağ ve siyah noktalardan arınmayan cilt ilerleyen zamanlarda hasarlı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Gün içerisinde yaşadığımız ortam kirliliği, makyaj kalıntıları, yanlış ürün kullanımı cildimizin dokusunu bozuyor. Bu yüzden gelin sizinle birlikte nasıl bir bakım oluşturacağımızı anlatalım. Günlük bakımınızda neler mevcut mesela? Yıkama jeli kullanıyor musunuz? Arkasından toniklemeye geçiyor musunuz? Haftalık olarak bakımlarınızı yapıyor musunuz? Bakımdan kastettiğim maskenizi, peelinginizi kullanıyor musunuz? Bunların arkasında biraz ürünlerden bahsedeyim. Yıkama jeli kullanımı gece gündüz olmalıdır. Özellikle gece temizliği çok önemlidir. Uyku esnasında hücre yenilenmesi yaşarız. Temiz bir ciltte bu daha kaliteli bir şekilde olacaktır. Tonik kullanımı es geçilmeyecek bir üründür. Çünkü yıkama jelinin amacı ciltte gözenek açıp temizlemek. Tonik ise bu gözeneği sıkılaştırıp kapatmaktır. Olmazsa olmaz ritüellerimizdendir. Sonrasında cildin ihtiyacına göre 3 günlük ya da haftalık peeling ve maskeler gelir. Daha detaylı bilgiler için takip etmeyi, beğeni atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.